İlk önce iki tane bardak, sonra bir tane yemek kaşığı, sonra tuz bardağın içine, sonra yumurta, sonra e, bir baktınız ne olacak göreceksiniz. Çok da olmamış. Tuz. Yala. Yala.
Sen yala.
Hayır. Ben bir kere yalamıştım.
Sen.
Yağmur. Bir tanecik yala, sen sen yala. O zaman baba sen de yala.
Hayır, de ben şey çekiyorum hadi. Sen anlat.
Tamam.
Sonra arkadaşlar ilk önce yumurtayı koyuyoruz.
Sonra, so, so, sonra böyle şey e, yükseliyor yumurta. Dur yağmur.
Ay ben
Koy. Koy yağmur. Yağmur koysana. Lan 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 büyüdü. Büyüdü. Ama dönüyor. Lan lan kırılmış. Lan.
bakayım.
Lan bu.
Taha Kerem şu an istersen şey yap. Bir tane de normal bir bardak su al oradan.
Hı.
Ona tuz koyma.
Tamam.
Hatta şöyle benim çayımın içerisine koyabilirsin. Al. Bunun içerisine su koy. Bardağı da koy.
Tamam.
Yumurta bakalım onda yüzecek mi?
Yok.
Hayır, az daha çayın üzerine az daha su koy. Koy koy koy. Tamam.
Tamam. Koyayım.
Koy ama yavaş koy.
Ne?
O ne oldu?
Batı.
Ne oldu?
Battı değil mi?
Evet.
Tuzlu sudaki batmadı ama değil mi? Yukarıda.
O, o zaman bu, buna e, e, tuz koyarsak ne olur?
O zaman batmaz.
Hı?
Batmaz.
Neden?
Tuz koyunca yüzdürüyorsun.
E, batmaz. Dur şimdi ben bunu bir alayım. O zaman buna bir tuz koyalım.
Bir saniye ben tuz vereyim sana.
E, tuz ve su lazım.
Su var orada. Al tuz.
Bakın şimdi arkadaşlar. Şimdi göreceksiniz. Arkadaşlar. Görürsünüz. Nereden, nereden gitti orada burada. Bakın.
Koy. Yok.
Tamam.
Gitme.
Doğru karıştıracaksın Yağmur.
Hı?
Ben karıştıracağım bunu. Şimdi tuzla işimiz bitti. Şimdi kaşık.
Kırılmış. Şimdi ben koyabilir miyim baba?
Bilmem.
Ha.
Koyuyorsun. Aa!
Bekle. Battı mı?
Evet.
Ne yapman gerekiyor?
Birazcık da
Biraz ve de tuz koyman gerekiyor birazcık da.
birazcık daha karıştırmak. Ha, tamam. Birazcık daha mı tuz?
Evet.
Ben koyacağım.
Tamam sen koy. Birazcık daha koy.
Tamam.
Tamam yeter.
Tamam Yağmur.
Bakalım ne olacak.
Tamam, az daha karıştır onu.
Tamam tamam.
Tamam yavrum geldi.
Tamam. Şimdi koy yumurtayı.
Ne? Niye battı?
Batmadı bak.
Hı.
Ama niye içine girdi o zaman?
Demek ki iyi karıştırmamışsın oğlum.
E, tamam.
Yumurtayı çıkar oradan, iyi karıştır.
Tamam o zaman iyi karıştıracağım.
İlk önce ben bunu kurutayım. Kurudu.
Karıştır, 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 karıştır.
Karıştır.
Tamam.
Koyarım.
Ee?
Bak.
Kapatmıyor. Bak.
Ve
Evet arkadaşlar bu böyle oldu. Yani.
Tamam.
Şimdi bunu herkese gönder baba. Herkese.